Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk vlogum. Evet. Ortamı kurdum. Şey, bugün kendi YouTube plaketimizi yapacağız bu videoda. Bu videoda değil, part bir daha bu. Part iki de yapma, yapacağız. Bu kağıdı öncelikle bir çizelim. Lan olmuyor. Evet. Çizdim ama şurası ufak bir ıslandı. Ee, gazoz içerken. Ee, play, PlayTube e, burada olacak. O yüzden burayı kırmızıya boyadım. Elmas plaket yapacağız ama ortası kırmızı olacak. Ee, boşluklar böyle havada olanlar, çukurlarda böyle o böyle derin olacak. Ama güzel şeyler olacak. Ee, play butona tahmin edebileceksiniz. Bunları e, boşlukları şöyle e, anlamayanlar için boşluklar böyle dur, duracak. Arkadaşlar kardeşim geldi de bu boşluklar salacağız. Ee, bura çukurlarda da şak diye bunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Şöyle yani çukurlarda da şöyle bu şöyle bir kalınlıkta olacağı için çukurlar şöyle falan olacak. Ben bir şeyi fark ettim, çok kötü yapmışım. Bura böyle bir çukur nasıl yapayım? Büyük çukurları kapatacağım hemen. Boşluk boşluk. Böyle böyle bir şey olacak. Böyle büyük çukur olmaz. Tamam. Hı hı. Güzel. Böyle bir plaketimiz olacak. Part ikide görüşürüz. Part iki bu arada şey şey olacak. Çok uzun zaman sonra olacak. Yani sonra neden Part iki gelmiyor falan yazmayın. Gerçi şu an sıfır aboneyiz. Kimse beni şu an dinlemiyor. Ee, neyse. Bu arada e, ben buraları gerçek demirden falan yapmayacağım. Buraları e, e, sprey boya, metalik renkli sprey boyayla fıslayacağım. E, burayı da bant yapıştıracağım o sıra. E, sonra da Ee, buraya bir tane cam kestireceğim. O camın altını böyle kırmızıyla boyayacağım. Ama çok boyamayacağım. Sonra da onu oraya boyayla birlikte yapıştıracağım. Bu kadar sürecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.